Bu arada kapıdan kapıya atlayabiliriz. O çok iyi. Mesela gidelim. Hemen gidelim. Tam kapının orada değil galiba ama. Aa yok, kapının orada, tamam. Ya ya. Bugün harika bir Demogorgon build'im var. Bu build sayesinde neredeyse tespit edilemez olacağız. Öncelikle eklentilerimden başlatayım. Eklentiler asıl önemli olan. Kızıl Yosun bir geçitten çıkmak için gereken süre yüzde on beş arttırıyor. Fakat bir geçitten çıkarken kazanılan tespit edilemez durma etkisinin süresini sekiz saniye arttırıyor. Normalde çıktığımız zaman tespit edilemez oluyoruz ve bu etkinin süresini de sekiz saniye arttırmış oluyoruz. Diğer eklentim cüzzamlı liken. Baş aşağı dünyada yolculuk yaparken tüm kurbanların harelerini ortaya çıkarır. Bir geçitten çıktıktan sonra etkin bir geçitin on altı metre yakındaki tüm kurbanların hareleri üç saniye boyunca açığa çıkar. Bunların yanına da şöyle perkler aldım. Zihin kıran. Kurbanlar bir jeneratörü tamir ederken halihazırda sahip oldukları bitkin durma etkileri durdurulur. Tamir etme eylemi sonlandıktan sonra körlük ve bitkin durma etkileri beş saniye daha devam eder. Bir kurban başka bir kurbanı iyileştirirse iyileştiren kurban çığlık atarak konumunu belli eder ve ölüm kalım devreye girer. O sırada kurban iyileştirilen kurbandan dört metreden fazla uzaklaştığı anda bir haber durum etkisi altına girer ve bu etki iyileştirilen bir sağlık aşaması kaybedene kadar devam eder. Tespit edilemez halimize çok büyük katkı sunacak. Lehimci var. Lehimci de bir klasik tespit edilemez perkü. Azabın izleri var son olarak da. Jeneratöre vurduktan sonra tespit edilemez olacağız. Jeneratörün gerilemesi durana dek tabi. Bu etki de otuz saniyede bir gerçekleştirilebiliyormuş. O zaman başlayalım. Evet, şimdi öncelikle portallarımızı, yani geçitlerimizi adamların göremeyeceği bir yere koyarsak güzel olacak. Şuraya koysak aslında mesela. Oo, şu jen yaralamışlar. Nasıl bir çığlık böyle. Evet, şurada tamirci çalıştı, ona gidelim. Şuna da bir vursak. Hadi be, son anda birazcık daha ileride olsam. Sana bir vursam çok güzel. Bir tamirci daha çalıştı. Hadi be. Düşürüyorlar. Güncelleme geldi. Güncelleme ile sesi bayağı yoğunlaştırmışlar. Buraya mı saklandın? Oo, jenler hızlı bitti. Tamam tamam, güzel güzel. Sorun yok. Bunu hemen alalım. Beyaz kancamız da yok ya. Beyaz kancamız olsa. İki jen bitti, biz adamı daha yeni asıyoruz. İlk adamı.
Bravo. Çok akıllısın. Şunu önce kıralım. Vay anasını be. Şöyle yapalım. Şuradaki jene gideceğim. Tamam, güzel. Ha, burada biri daha varmış. Uzaklaştılar. Şu jene biz bir vuralım. Tamirci çalışıp duruyor, inanılmaz ya. Hadi ya. Onu nasıl tutturamadım ya. Oğlum ne oluyor? Tamam, şunu bir alalım. Engelleyemiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Evet, bitti bile zaten. Şimdi bizi bilmiyorlar. Şöyle arkalarından gidip adamları alabiliriz. Şu adam görmedi mesela. Hala bilmiyorlar ama tespit edilememiz bitecek. Buradan aslında iki üç kişi düşürebiliriz ya. Ha? Geçemezsin oradan. Hemen şuna gidelim bir. Adam var mı görelim. Kapıyı açtılar bile zaten. Ya, mümkün değil ya. Burayı da açtılar bu arada. Evet. O zaman adam almaya gelirler. Adamı da aldılar. Evet. Şunları da kaçıralım artık. Bu arada e, azabın izleri yerine ben şu anda ceza kancası almak istiyorum. Çünkü jenleri tutamıyoruz. Dördü de tespit edilemez olduğu için bir tane de jeneratörlere yönelik bir perk almamız lazım. Yoksa maçı tutamayız. O yüzden böyle bir karar aldım. Evet, adamların profillerine baktım. Bir tane Türk var karşıda. Darla Dixon'ımız.
<clears throat> Evet. Önce jeneratörlerin görünmeyen kısımlarına portal açmakla başlayalım. Şuraya bakmazlar asla diye düşünüyorum. Buraya attım. Bu jeneratörü yaparken direkt arkalarından gelip vururuz. Tespit edilemezimiz var sonuçta. Şuraya atıyorum. Jeneratör patlattılar herhalde. Şöyle atalım. Tamam. Gelelim bakalım oraya doğru. Şuraya atalım bir tane de. Aha burada. Aha, Türk oyuncuyu bulduk. Şöyle bir vuralım ona da. Oo. Bayağı kötü oynuyor ya. Şöyle bunu da hemen beyaz kanca yapalım. Büyük ihtimal jeneratör. Evet, tamirci çalıştı gördüğünüz gibi zaten. Belli oluyor. Yani ceza kancasını almamın sebebi bu işte. Sürekli öyle jeneratörleri takip edemem. Bu da şimdi patladı mesela. Adam korktu, bir şey oldu. Bizim de tespit edilemezimiz var. Hop. Oradan atlar mısın? Atlamazsın. Biz atlayalım. Çok güzel. Çok güzel. Oraya yönlendirip şu paleti kırdım. Ve burada kaldı adam da böylece. Bunu da almış olduk. Çok güzel. Tamirci çalıştı. Hemen bunu da beyaz kancaya asarsak onu da önlemiş oluruz. Şu anda ceza kancasıyla tamirciyi çok iyi komboladık. İkidir. Çok güzel oldu. O da patladı böylece. Şuraya gidelim. Atla oradan. Evet. Ah be. Furkan. Furkan da galiba ismi. O jene gitmedim bile. İsterse bitebilir zaten. Ceza kancasını vermiştik ona. Şöyle bir özelliğimizi de kullanalım. Evet, o jen zaten bitecekti dediğim gibi. Onu engelleyemezdik. Şöyle bir jenleri dolaşmaya başlayalım o zaman. Mesela şuna gidelim. Giderken de adamları görmüş oluruz hem. Burada biri yok. O bir jen daha bitti. Oradakiler. Tamam, şuraya büyük ihtimal dolanırlar. Giderler oraya. Hemen gidelim. Adamları da göreceğiz. Evet, biri jen yapıyor. Diğer ikisi burada. Tespit edilemez çok güzel bir şey ya. Adamlar öyle kalıyor yani. Hadi. Hadi be. Çok güzel fake verdik. Tamirci mi çalıştı yine? Şunu hemen alalım. Beyaz kancamızı asalım. Güzel. Mangal ve piknik olsa da güzel olurdu mesela. Direkt jendekileri görürdük. Şu içerideki şeyi kırmamız lazım bu arada. Bu nasıl bir kırma animasyonu böyle ya?
Burada biri var mı? Var tabi, olmaz olur mu? Varmış daha doğrusu. Kaçtı. Vuralım şöyle. Hmm. Şöyle ona gidelim hemen. Onu kırdım acaba. Oğlum git, kırma şeyimi. Ya senin yüzünden oraya ışınlanamadım Lara. Lara Croft. Ama yapacak bir şey yok. Kıvrak da attılar. Adamı da hala almamışlar bu arada. Adam almaya gidecekler. Gidiyor hatta. Peşlerine düşelim. Onu ikiye geçirirsek aslında çok güzel olur. Başına beklersek geçecek zaten. Geçti mi? Geçti. Çok güzel. Burada gerçi fake verilmesi hiç mantıklı değil. Bunu kıralım. Onu artık alacaksın değil mi? Onu al artık. Oo, önünü göremiyorsun ki daha. Animasyonunu bozalım. Teriye de sokalım seni de. Mükemmel. Hadi git hadi. Almayacağım. Tamirci çalıştı. Hemen bunu da beyaz kanca yapalım. O da patlasın. Çok güzel. Çok güzel. Tamirciyi mükemmel tutturduk ya. Gel buraya gel. Seni cenci seni. Bir döndürelim. Paleti devirsin. Paleti devirmezsen vururum ama sana. Vururum böyle sana. Yine tamirci çalıştı. Tutamıyorsun ya jenleri. Çok zor. Şuna gidelim. Ona gidebiliyor muyuz biz? Ha, çok güzel, tamam. Adamın umurunda değil ki. Lan nasıl vuramadım? Adamın umurunda değil. Onu orada vursam oyun çok halledecektik. Bir can daha bitti. Tamam, bu öldü. Şöyle gidelim. Jenler de uzak kaldı ha. Ama tutarız gibi. Şuraya da bir tane koyalım hemen. Şuna gitmemiz lazım. Evet, iki kişi buradaymış. Seni gördüm. Shift'in mi var ya? Bir de shift mi koydun? Tamam, sen oradan atla. Sen de orada gen yapıyorsun değil mi? Bir yerde. Çok güzel. Fake verip atlamasını engelledik. Böylece de vurduk adamı. Çok güzel. Bu sefer yemeyiz kardeş. Bunun da iki olmuş. Jen'i bitirdiler ya.
Şimdi bu adam bunu kurtarmaya gelir. Nasıl yapsak? Önce şunu bir alalım, yere düşürelim. Bunu erken yere düşürürsek direkt giderim. Düşüreceğiz gibi. Çok güzel. Bunu bunu direkt yerde bırakıp şuna döneceğim. Bunu almaya gidiyordur şu an. Gelmiştir bile hatta. E, gelmedin. Kapıyı açmaya gittin sen. Lanlara. Bak bak bak. Lambalar da yanmış. O kapıyı falan açıyor ya bu. Salak mısın? Bunu gönderelim ya. Gönderelim bunu. Hadi git. Git git. Git kardeşim git. İyi güzel. üç kill de iyi. Aa kurtulmuş lan. Lan kurtulmuşlar. Şaka mı bu? Aa, ambresi varmış. Bunu, buna yetişir miyiz acaba? Hem shift bastı. Oo, bayağı uzaklaştı. Bayağı bir uzaklaştı. Abi üç kill alabilecekken nasıl oldu bu ya? Hiç hoş olmadı. Diğer adam da şuradaymış. İyi bari onu gördük. İyi bari ya. iki kill aldık en azından. Şöyle bir more atalım buna da. Ha, yapacak bir şey yok ya. Oluyor bazen böyle. Ambresinin olabileceğini düşünemedim. Keşke direkt atsaymışım. Çünkü adam zaten kapıdaydı. Gelmemiş bile arkadaşına. Olsun. G G diyelim. Ya maç ortasında eklentim bittiği için buraya başka bir şey koyacağım. Evet, onun yerine şöyle bir opsiyonumuz var. Bir geçitten çıkarken kazanılan tespit edilemez durum etkisinin süresini üç saniye arttırıyor. sekiz saniye arttırıyordu. sekizden üçe düştü. Bayağı bir fark edecektir ama yapacak bir şey yok yani. Bitti addon. Şöyle de <laughs> siyah koruyucu aldım. Ya sürekli aynı mapleri veriyormuş gibi hissediyorum niyeyse. Burada daha yeni oynamış gibi hissediyorum mesela. Oğlum map sayısı mı azaldı bu oyunda, ne oldu ya? Şu jene gidelim hemen. Portalımızı atalım. Tamam, şuraya atarız aslında. Tamam, şurayı iyi. Şurayı iyi. Heh. Tamam, bu jen için güzel burası. Hop. Nerede ararken nerede bulduk? Gel bakalım. Sen portallardan daha önemlisin. Güzel. Vurur muyuz? Vuramayız. Oğlum ne, ne yaşadık biz ya burada? Devir. Devirmiyorsan geleceğiz. Gelip vuracağız yani. Devir artık onu. İlkini vermiş olduk. Biri çalışıyor duydum. Hangisi çalışıyor? Şu mu çalışıyordu? Evet, bu çalışıyormuş. Buna da portal atalım. Ama bunu görür ya. Şuraya atalım da bari en azından portalı görmesin. Şuraya bir gidelim. Adamları görmüş oluruz. Evet, tamam, o jendeymiş.
Hadi ya. Üstteki gen bitti. İyi, onu zaten salmıştım. Ona hiç gidemem yani. Ya niye buraya geldin ki şimdi? Ne yapacağım burada? Ha. Ya bir de atlamıyor ya. Delirtiyor beni. Hı, indi aşağı. Vurdum. Portal atamadık ya. Kovalayacağız diye. Güzel. Güzel. Beyaz kancamızı verdik hemen. Bir tamirci daha yandı. Yani ne yapabilirim ki? Tespit edilemeziz şu an. Şunu da aldıktan sonra. Bir jen daha bitecek garanti. Neredesin lan? Ha. Oo, buraymış. Tamam. Şuna bir vuralım ya biz. Bu da değildir diye düşünüyorum bunlar. Heh. Shift'i de varmış. Devir bütün hepsini. Hiç sıkıntı yok benlik. Oğlum o jen. Oo. Çüş ya. Yine mi? İyi, en azından vurduk adamı. Şu jene bir bakalım tekrar. Birileri var. Oradaki paleti aldım ama oradaki paleti. Oradaki paleti aldım. Güzel, bunu yakaladık gibi. Hayır ya. Aa, çok iyi. Niye öyle bir şey yaptın? Benim işime gelir de öyle bir şey yaptın. Bir tamirci daha çalıştı. Tamam, o iki jen bitecek. En azından şunu engellemeye çalışalım bari. O iki jenden bir tanesini. Onu engellemiş olduk. Bu mu patladı, o mu acaba? Büyük ihtimal o patladı. Çok güzel, bunu da alalım. Kaçamazsın. Hiçbir yerden atlayamazsın. İzin vermeyeceğim.
Çok güzel. Evet, son jen bu. En ileri olan son jen bu. Buna da şöyle beyaz kanca yapılıyor mu ki? Bunu yapmış mıydık hatırlamıyorum. Abi diğer jendeki tamirci çalıştı. Tamam güzel, bunu da devirdik. Onu kurtarır mı? Çok güzel. Çok güzel. Oyun çevriliyor mu? Alalım şunu. Şöyle ileriye atılalım ki alamasın. Hala jen peşindeler. Önemli değil. Bu arada kapıdan kapıya atlayabiliriz. O çok iyi. Mesela gidelim. Hemen gidelim. Tam kapının orada değil galiba ama. Aa yok, kapının orada, tamam. Ya. Ya. Mükemmel. Hemen asalım bunu. Bunu hemen asmamız lazım. Sonra hemen şuraya bir portal kuralım. Daha sonra şuraya ışınlanalım. Bakalım oradalar mı? Yok. Aa, bu yerdeki adamı buldum bu arada. Onu kurtarmamışlar. Buradan gidemeyeceğiz. Şöyle gidelim. Aha. Çok iyi, çok iyi ya. Bu oyunu çevirdik mi gerçekten? Bu oyunu gerçekten çevirdik mi? Gidelim, şuraya gidelim. O kapı neredeyse açık. Şunu alabiliriz belki. Güzel. Seni de gönderelim. Hadi gö- gönderelim seni hadi. Tamam, bunu da gönderdik. Şunu da hemen asalım. Şunu vurabilir miyiz? Vuramayız. Hadi be. Buradan iki üç kill alabilirdik ya. Güzel maçtı ama. Olsun. Olsun olsun. Gayet güzeldi. İyi tuttuk. Son anda iyi tuttuk. Ama maalesef olmadı. G G diyelim. Evet, bu maçlarda böyleydi. Görüşmek üzere.